Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, çimen Pokemon'larından benim e, en güçlü bildiklerimden beş tanesini söyleyeceğim. Beşincisi bu arkadaşlar. E, e, bir bölüm vardı. Hangi bölüm olduğunu hatırlamıyorum. Hatırlarsanız da Ash ve arkadaşlar bir kasabaya gitmişti. E, kasaba e, kasabaya gitmişti dediğim gibi. Kasabada yeşil takım ve kırmızı takım vardı. Bunlar çete gibi bir şeydiler. Çeteydiler galiba. Yok, takımdılar. Hayır. Hatırlamıyorum pek ne olduklarını. Neyse, böyle bir şeydiler işte. Ash ve arkadaşlar oraya gittiğinde direkt yeşil tak-, onları yeşil takıma yönlendirmiştiler. Ve hatırladığınız gibi yeşil takımın kaptanında da e, bu e, bu tür vardı. İsmi galiba Böcekmiş, yanında yazdığı gibi. E, öz, e, ben bunun da en sevdiğim hareket bir hatırlamıyorum, dönerek miydi? Dönerek bıçaklarına bir şey yapıyordu sanırım. Öyle bir şeydi. Şimdi e, diğerini göstereyim arkadaşlar. İki dakika videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, bunu da Balmazar, e, Balmazar'ın evrim geçirmiş hali, ismini bunun da hatırlamıyorum. Yani genelde isimlerini unutuyorum. Ee, çok değişik isimlere sahipler gerçekten. Hmm, bunun ismi neydi ya? Neyse, bu Balmazar'ın e, e, evrim geçirmiş hali ama yanlış çizmişler ya da yanlışlık var. Çünkü daha büyük e, tek bir dişi diye var diye hatırlıyorum. Neyse arkadaşlar, ben bunun da e, yerin e, en güçlü Pokemon'ların yerinde olması gerektiğini düşünüyorum. E, arkasındaki, bildiğiniz gibi Balmazar'ın arkasında bir sev-, sebze topu mu desem ne desem, e, sarmaşıklar var işte. Nasıl anlatayım lan ben? E, sarmaşıklar var. Sarmaşık e, çiçeğe dönüşüyor ve çiçeklerden zehirli e, zehirli polenler çıkabiliyor. Arkadaşlar bunun da ismini pek hatırlamıyorum. Roket takımında erkeğin ismi neydi? Hmm. Erkeğin ismini hatırlamıyorum. Ee, kızınkini de hatırlamıyorum. Bu erkeğin Pokemon'uydu. İkinci Pokemon'uydu. Pikachu e, e, Portakal Ligi miydi lan ligin ismi? Abi çoktandır izlemiyorum. Ben iki bin on dörtte başlamıştım.
Bir yerden izliyordum işte. Nereden iz- dizi T V H'de, o da kaldırıldı. Ee, neyse. Hmm, e, e, işte vardı onlarda. Pikachu bunu yenememiştim. Portakal Ligi'nde. Evet, Portakal Ligi'ydi. Çünkü ilk ligi kazanamamıştı. Ash Portakal Ligi'ni kazanmış diye biliyorum. Port, e, işte bununla e, Pikachu bunu yenememişti. E, bir tane Pokemon vardı. Nasıl bir şeydi? Çöp böyle şey, kanalizasyonda falan genelde bulunuyordu. Ve mor bir şey böyle yayıldı. E, çöp çöpe benziyor daha çok, çöp diyorum ben ona. Yani bende lakabı o çöp. Hmm, ancak o bunu yenmişti. Nasıl? Bu da bitki türü olduğu için bildiğiniz gibi e, e, çöp Pokemon'ları bitki Pokemon'larını yenebilir. Nasıl? Mesela doğaya çöp atsak doğa ölüyor ya. Bu da onun gibi bir şey oluyor. Ben diğer Pokemon'u arayayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, bir, dördüncü de bu arkadaşlar. Triferi'di galiba ismi. Bir hareketi vardı, ben onu çok e, çok seviyordum. Neydi lan o? Kanatlarından polen saçıyordu galiba. Bir şeyler saçıyordu işte kanatlarından. Rakip ya uykuya geçiyordu ya da zehirleniyordu hatırladığım kadarıyla. O ne lan? Neyse. Yapamadım. E, çiftleşme e, çi, e, çiftleşme dönemi miydi? Neydi lan o? Evlenme dönemi miydi? Ne diyordular ona? Neyse hatırlamıyorum. Ee, şu pembeyle arkadaş olmuştu. Ve bir yere gitmiştiler denizde. Lan ne oldu? Bir şey olmuştu. Ben de o bölümü pek hatırlamıyorum. Ama o bölümde ayrılmıştı Pokemon'dan. Pokemon'dan değil. Ee, eşten ayrıl eş, ya e, anlatamıyorum. Neyse. Siz anlamışsınızdır. O, lan abi telefon çaldı. Neyse öyle, o bölümde, yani şu gördüğünüz resimdeki bölümde e, ortalıktan gitmişti. Ben de niye olduğunu hatırlıyorum ama açıklayamıyorum. Evet arkadaşlar, beşinci Pokemon'un da bu olduğunu düşünüyorum. Yani beşinci nereden çıktı ya? birinci e, Pokemon bana bayağı güçlü göründü. Ben ikinci sezona kadar izlemiştim. İkinci sezon kırk dördüncü bölüm mü hatırlamıyorum. Belki de üçüncü sezona. Ben bu Pokemon'u görmedim. Şimdi de yeni görüyorum. Ee, birinci yani güçlü olabilir. Efsaneli Pokemon'a benziyor. Hmm. Ee, şimdi bonus Pokemon'u göstereceğim arkadaşlar. Çok sevdiğim bir Pokemon.
Evet arkadaşlar, bonus Pokemon'u da bu. Ben de bunun ismini hatırlamıyorum ama bayağı güçlü bir Pokemon'du. Ateş, evet ateş Pokemon'u. Evet. Ya dövüşçü ya da ateş. Hatırlamıyorum. Ben de bunu oyunda rastlamıştım. Oyunlarda kullanılıyor, fazla kullanılıyor mu bilmiyorum ama ben bunu e, seviyorum. Ya arkadaşlar yorum, e, video hakkında yorum atmanızı istiyorum. Hangi Pokemon'ları kullanılmasını isterdiniz falan. E, hangi Pokemon'ların kullanılmasını isterdiniz? E, ama bunu e, bu bundan daha güçlü değil. E, bu bundan daha güçlü, neden bunu ko- koymadın anlamında yorum değil arkadaşlar. Öyle yorum yapanları e, kanaldan engelleyeceğim. Ve bay bay.